Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Zümrüdüanka videosu ile yine karşınızdayım. Koronavirüs salgını nedeniyle ekranlara ara veren, erken final yapan Zümrüdüanka yeniden setlerde ve Zümrüdü Anka'nın yeni sezon 10. bölümünün yayınlanmasına son saatler kaldı. Ve dizi severler çok heyecanlı. Acaba Zümrüt ölecek mi? Zümrüt ölse dizinin keyfi kaçacak ve izlemeyeceğiz diye yorumlarda bulunan hayranlar vardır. Ve Zümrüt ölecek mi yoksa bunların hepsi bir rüya mı? Merak konusu oldu. Dizinin yayınlanmasına az kala dizi oyuncuları tarafından çok güzel, muhteşem bir fotoğraf geldi. Fotoğrafları derleyerek sizler için muhteşem bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.